Koyayım. Adamların tasarımı fena.
O, dü- o, o dükkan Erangil'deyken bok gibiydi kanka. Kira diye yaptırmamışlardı ya.
Oğlum <laughs> adamlar iki, iki hafta durdular, geri gittiler zaten orada. Ne yaptırabilirler iki haftada?
Hmm. İşte kanka babam orayı dayattı döşetti. Adamlar şimdi mis gibi oturuyor kirada. Ama biz kiraya geldiğimizde bin dokuz yüz oranın kirası şimdi üç bin beş yüz dört bine geliyor. Beyler garaj önü geldiğinde söyleyin, C dört koyacağım. Şu garaj kapısı var ya.
Bu nasıl yet? Bu nasıl yüz kırk dört her zamana koyayım?
Burası var. Burası var.
Garaj mı?
yüz kırk dört ters kenar.
Ee, garaj var.
Ne yapıyorsun lan?
Instagram'da bir post gördüm de kanka. altmış hertz yüz kırk dört hertz karşılaştırıyor.
Eee kanka.